Of ya, çok soğuk ya. Keşke böyle çıkmasaydım. Annem de gelmedi daha. Of, üşüdüm.
Kelebek abla al, bende iki tane hırka var, dene.
Ay çok teşekkür ederim. Ama ya o benim kolum bile geçmez ki bundan. Bu çok ufak. Bu bana olmaz. Başka bir şey getir.
Kelebek abla al bu montu dene.
Bakalım bunu. Oha, bu da ufak geldi. Bu da olmaz. Başka bir şey. Başka büyük bana göre bir şey yok mu?
Kelebek abla sen burada bekle, ben sana hemen bir şey getirip geliyorum. Kelebek abla istersen bunu deneyebilirsin.
Of ya, denemeyeceğim. Ufak bir şeydir kesin.
Yok yok, sen dene, belki olur bu.
Of neyse, hiç umudum yok ama deneyeceğim. Bakayım bir. Kesin yine kendine göre kendi giydiği. Aa yok, kendi giydiği değilmiş. Aa bu tam bana göre, çantamı da alayım. Bunu da kardeşime veririm. Kendinize iyi bakın.
<laughs>